Beni duyabiliyor musunuz efendim?
Evet, ben sizi duyuyorum. Size sordum zaten.
Evet, bir düzeltmek istiyorum öncelikle. Şefik ÇİRKİN bir ve Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili.
Milletvekili, doğru, ben pardon yanlış söyledim. Evet, buyurun.
Şimdi bunu önce bir düzeltme yapayım. Devletin bize görev vermesi söz konusu değil. Fakat buradaki olayların sakinleştirilmesi adına bizden de kanaat önderi milletvekili olarak talepte bulunması her zaman söz konusu olabilir. Hatay çok hassas bir yerdir. Devlet zaman zaman böyle taleplerde bulunur. Biz de bunu zaten görev kabul etmişiz. Aslında devletin böyle bir talepte bulunmasına gerek bile yok. Ancak onların bu kanaatte olması sadece bizleri memnun eder. Bunlar da normaldir. Hatay toplumsal açıdan son derece enteresan bir yapıya sahiptir ve burada kargaşa, karışıklık çıkarmak isteyen çok çeşitli gruplar olabilir. Tabiatıyla gün birlik günü. Gün tüm siyasi partileriyle ve kanaat önderleriyle birlik beraberlik günü. Reyhanlı Cumhuriyet tarihinin en ağır terör saldırısına muhatap olmuş. Ve şu anda Reyhanlı ağlıyor. Reyhanlı yasta. Reyhanlı'nın tüm anneleri ağlıyor. Bütün Reyhanlı ağlıyor. Yani bir ilçeye bomba düşmüş derlerse ancak bu kadar uyar. Olaya o bağlamda bakmak lazım. Bundan siyasi çıkar, siyasi menfaat tayin edilmez. Ancak hükümetin yetkililerin de ve bu konudaki kanaat önderlerinin de böyle alelacele açıklamalardan kaçınması gerekiyor. Yani olaya baktığımız zaman henüz ölenlerin tespit edilemediği tam anlamıyla bir ortamda bu suikasti, bu bombalamayı yapanların neredeyse gün gibi aşikar olduğu ifade ediliyor.
Başbakanın Esad'ı işaret etmesinden mi bahsediyorsunuz?
Biraz evvelki konuşmacı beyefendi kimyasal silahlardan bahsediyor. Buyurun efendim.
Başbakan Erdoğan'ın saldırıyı Esad güçlerini yaptığına inanıyoruz açıklamalarından mı bahsediyorsunuz? Aynı şekilde İçişleri Bakanı da Sayın Atalay da benzer açıklamalar.
Yani şimdi bakın.
Onlara istinaden mi söylediniz bu kadar erken yapılmamalı bu açıklamalar diye, o amaçla soruyorum.
Gayet tabii, gayet tabii efendim. Şimdi uçak meselesi ortada kaldı. Yani geçmişten bu konuda hükümetin açıklamalarında sabıkaları var. Artı Öyle açıklamaları yapılıyor ki yani Hatay'da 400 bin Alevi kökenli vatandaşımızın yaşadığı unutulmamalı. Yani bakın şu an Reyhanlı olarak çok kötü bir durumdayız. Ve Reyhanlı meselesinin üzerinden ortaya atılan görüşler Reyhanlı'nın acısını unutturuyor. Var mı bundan daha büyük bir acı? Şehir yıkılmış. Memlekette asayişi temin etmek üzere binlerce asker, polis görev yapıyor. Yani biraz evvel dinliyoruz şimdi, diyor ki değerli konuşmacı kimyasal silah kullanıyor Esad. İşte buna da müsait biri. Birleşmiş Milletler açıklama yapıyor. Kimyasal silahı muhalefet kullandı diyor. Şimdi buna ne diyeceğiz? Yani yerli yerince sağlıklı, mantıklı, makul açıklamalara toplumsal olarak en çok ihtiyacımızın olduğu günlerdeyiz. Bu bir. İkincisi, Reyhanlı adeta unutuldu. Reyhanlı'nın sırtından tam tersi uluslararası politika üretilmeye çalışılıyor. Yani kusura bakmasınlar, burada Reyhanlı yanmış bir biçimde. Reyhanlı nüfusunun yarısını şu anda kaybetti bir biçimde. Reyhanlı nüfusun yarısı yok. Yakın ilçelerdeki akrabalarına, arkadaşlarına, tanıdıklarına göç etmişler. Kimse sokağa çıkamıyor. Her gün bir dedikoduyla toplumsal gerilim en üst seviyesine çıkıyor. Yani biraz buraya eğilsinler lütfen. Reyhanlı'nın sorunlarına eğilsinler. 700-800 dükkan tahrip olmuş. Reyhanlı ekonomik olarak da bitmiş. En büyük sıkıntılar burada. Ticari hayatı bitmiş. Yani vatandaş acısına mı yansın? Yoksa başına gelen bu işten sonra daha gelecek ekonomik olarak ortaya çıkacak facialara mı yansın?
Dış politikadan önce iç politika diyorsunuz.
Yani ekmek meselesi daha yeni düzene bindi. Lütfen efendim bir Türkiye'ye dönelim. Yani artık bu Reyhanlı'nın sırtından Suriye politikası, dış politika, altyapısı olmayan şeyler, bunların peşini bırakalım artık. Biz nereden nereye geldik?
Peki Sayın Çirkin, Suriye'deki durum değişmeden,
Dün Suriye ile Reyhanlı olarak ticaret yapıyorduk. Bugün savaşacağız. Buyurun efendim.
Suriye bir iç savaş halinde. Suriye'deki durum değişmeden, oradaki savaş bitmeden hani Reyhanlı'daki durumu değiştirebilmek mümkün olabilir mi?
Evet.
Nasıl mümkün olur? Anladığımız kadarıyla çünkü o sınırı tutmak mümkün olmuyor.
Ya efendim gayet tabii mümkün. Sınırı tutmak diye mümkün olmasın. Hudut namustur kavramı var sınırı bekleyen askerlerin nezdinde. Eğer hudut namussa hudutta namus kalmamış. Asker beklerse hudut tutulur.
Bugün TSK açıklama yaptı.
Gümrükçü gümrüğü beklerse gümrük tutulur.
Bugün TSK açıklama yaptı.
Yok bunlar, hiçbir kontrol yok lütfen ama.
Bugün TSK'nın açıklamasını takip ettiniz herhalde.
Buyurun efendim.
Türk Silahlı Kuvvetleri bugün açıklama yaptı. Kara sınırları bizim sorumluluğumuzda değil dediler. Reyhanlı saldırısına istinaden böyle de bir açıklama geldi TSK'dan. Ve onu da isterseniz bir kenarda tutalım.
Yani şimdi tam takip edemedim. Eğer Türk Silahlı Kuvvetleri kara sınırları bizim sorumluluğumuz altında değil dediyse Türk Silahlı Kuvvetleri dolaylı olarak bu meselenin sorumlusunun hükümet olduğunu ifade etmiş oldu.
Hı hı.
Ya bu gayet açık net. Sınırdan pasaportlu, pasaportsuz girenin çıkanın haddinin hesabının olmadığı 50 bin kişilik Reyhanlı merkezde 50 bin Suriyeli vatandaşın yaşadığı bir ortamda kim, nedir, necidir, hangi istihbarat servisi bulabilecek efendim bunu? Hatay'ın istihbaratçı sayısı mı artmış? Asker sayısı mı artmış? Sağlık konularındaki problemlerle ilgilenmek üzere sağlıkçı sayısı mı artmış? Veyahut bu cüzi artışlar var ise bile bunlar ihtiyacı karşılar durumda mı? Yani bunlarla hiç bu konularda buluşmadan direktmen başımıza ne geldiyse Suriye'yi suçlamanın ne alemi var? Önce bu sorumluluklar yerine getirilmeli. Hudutlar beklenmeli, gümrükler beklenmeli. Yani Suriye sınırından geçen bir vatandaşa, Suriye vatandaşına müdahale eden gümrükçünün ertesi gün tayini çıkarılıyor. Lütfen kimse kimseyi kandırmasın. Ondan sonra o gümrük memurlarından vazife bekleyebilir misiniz efendim? Bekleyemezsiniz. Polis asayişe müdahale ediyor. Ondan sonra yine kolluk kuvvetleri de bu manada karışmamaları yolunda müdahaleler yapılıyor. Reyhanlı aylardır bu sıkıntıyı çekiyor. Biz bunu ifade ettik. Daha 3 gün evvel, 5 gün evvel Çarşamba günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki toplantıda ifade ettik.
Kolluğa bu müdahaleyi yapan kim? Şefik Çirkin kolluğa bu müdahaleyi yapan kim? Siz karışmayın diye müdahaleyi yapan kim?
Evet.
Onu netleştirelim. Kim bu yönde telkin ediyor?
Hükümet efendim.
Ne yolla yani sahada, Reyhan'da ne yolla görüyorsunuz?
Hükümet efendim, hükümet.
Somutlaştıralım diye soruyorum da onun için.
<clears throat> Şimdi efendim burada şöyle bir tablo düşünün. Yani Suriye'den gelen sığınmacılara ve gerçekten mağdur olanlara Milliyetçi Hareket Partisi olarak bunlara yardım edilmesini, öncelikle bunu açayım, biz de karşı değiliz. Hatta biz de yardımcı oluyoruz. Ama bunların dükkan açtığını, burada işletmeler açtığını bir örnek veriyorum. Küçücük, asayişte de ilgisi olmayan. Düşünebilir misiniz? Böyle bir hukuki zemin var mı? Bunlar bir şekilde deliniyor. Ve ne ediyor belirsiz. Pasaportsuz insanlar dolaşıyor burada. Hatta sınırdan 3 defa, 5 defa bir gün içinde girebiliyor, çıkabiliyor. Yakında Atma kampı var. Sayın Davutoğlu buyursun gelsin, buralara baksın. Atma kampında, yani bu bir mülteci kampıdır, ihtiyaçları Türkiye tarafından giderilen. Oradaki karakoldaki askerlerimize her gün saldırı yapılıyor, sağına soluna ateş ediliyor, taciz ediliyor. Oradaki askerin görevi o sınırı beklemek. Ama o kampın kenarında mazot kaçakçılığı yapılıyor. Buna müdahil olmasın diye sindiriliyor. Burada devlet sahipsiz. Burada devlet, devletin görevlerinin inisiyatifiyle yürüyor. Onların ferasetiyle ve gayretiyle, can siperhane gayretiyle yürüyor. Ama ancak bu kadar.
Hükümetin öncelikle Suriye konusunda kendini toparlaması ve Türkiye'yi içine düşürdüğü bu uluslararası pozisyondan çekmesi, kurtarması lazım.
Peki. Şefik.
Dün dost olduğumuz bir ülkeyle, dün Reyhanlı olarak ticaret yaptığımız bir ülkeyle bugün savaşıyoruz.
Peki. Evet. Peki.
Bombalamalara sahne oluyor. Kim yaparsa yapsın terörün karşısındayız.
Şefik Çirkin. Peki. Evet. Peki Şefik Çirkin, çok teşekkürler. Kolay gelsin size. Reyhan'daki durumu bize MHP Hatay Milletvekili Şefik Çirkin aktardı detaylarıyla.